Şu tırmanmayı bir deneyeyim, hemen geliyorum. Şimdi space zıplıyor. Şimdi mouse'da bir işimiz yok zaten. Neydi? Söyle bakayım. El, ah. Eller yukarıdayken duvara sıçra ve tutma düğmeleriyle duvara tutun. Bir kere Zula oyna. Bir dur, bir de Zula'sı amına koyayım. Abi çantayı çıkar istersen. Tırmanma lazım bana. Tuş söyleyin bana, tuş. Oğlum tutma neydi ya? C T R L kullan. Tamam. Elleri kaldır. Elleri kaldır. Abi başka map yok muydu ya? Niye burada oynuyoruz biz ya? Bak elleri kaldırıyoruz. Mouse birinci tuşta, ikinci tuş tutunma. Space'e basılı tutuyorum. Solu kaldırıyorum. Sağ ve sol tık basılıyken shift'e basılı tut. Tamam. Shift. Tuttuk. Yapamıyorum. Bilgi lazım. Detaylı bilgi lazım. Detaylı bilgi, detaylı bilgi. Basit shift sağ sol olmuyor. Geç. Space basılı tutup ha. Space'i basılı tutuyorum. Ama bak kaldırmıyor beni abi bu. Heh, Space'teyim şu an. Tamam. Shift mouse bir iki bir iki bir iki Space'e basılı. E fight fight'ta sıkıntım yok zaten. Tırmanmada sıkıntım var. Bu oy. Çütes. Elevator. Gondola. Tamam. Düz duvarda ben onu çözeceğim şimdi. Kaldır elleri. Tut. Space'e basılı tut. Hop. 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 Hop çıktım. Tamam. Bak zıplayacağım. Hop. Ah. Aslanım. Allah. Yirmi gidiyorum. Öğrendim. Bitmiştir. <laughs> Çok güzel oyun ya.
Evet evet.
Bir daha şeyleri değiştirelim. Neyse oyundan sesleri kısarım.
Senin tip bende aynı görünüyor. Değiştirdin mi abi?
Değiştirdim kardeşim. Oyuna girince görürsün yüksek ihtimal.
Yok, açtım.
Aha bizim map.
Bunlar
Ha, tamam tamam
Bunlar kim lan?
Bunlar kim lan?
ben değişmiştim.
Aa, Ahmet'in yeni tipi.
Lan başkaları var.
Bir dakika durun. Ni, ni, bekle atma bir atma bir durun bir durun bir durun durun.
Yok yok. Durun bir durun abi. Dursun herkes.
Oğlum ne yapıyorsun?
Bir dakika, sesi kısmam lazım.
Abi durun, sesleri ayarlayalım. Fulya bırak. Fulya. Toksiklik yapma Fulya.
E niye atıyorsun beni Tuğkan?
Dur şu se- sesleri bir ayarlayayım bir dakika.
Kolay bir win oldu benim için. Ayar yapıyordum lan.
Bir dakika diyorsun, beni atıyorsun.
Bir dakika dedim ben. Bilerek yaptım ya, dur. <laughs> Sesi kapatacağım babuş. E, Mete sikerim seni ha.
Captain!
Hadi bir şey söyleyeceğim. Adam gibi baştan başlatalım. Ayarları yaptıysanız baştan başlatalım.
Ananı... Ananı!
Ya abi ne başı ya? Oyun işte, oyna ya.
Abi şimdi başlayalım işte ya. Şu an başlayalım.
Tamam o zaman tamam şimdi başlayalım. Neydi?
Şif şif.
C T R L miydi ya?
Kontrol.
C T R L
Arkadaşlar bakın öyle hemen.
Evet, C T R L.
Aa.
Emanuel Allah.
Olası adam.
Ee, ee, ee,
Kulakların tertemizmiş, tamam hadi.
Pislik yapma.
Uçabiliriz, dikkat et. Bu çekiyor mu acaba şu an?
Abla havadayken ters yapma. Dur. Sakin ol. Abla sakin ol, aşağı düşeceğiz. Geri çek.
Düşeriz düşeriz.
Tutuyorum, tutuyorum, sadece tutuyorum.
Düşe bırak ki aa, boşluğa düşeceğiz. Boşluğa düşeceğiz, bırak.
Abla!
Hah, tamam. Burada.
Lan yaşıyorum.
Lan! Bırak. Kim mavili kim bir... Fulle hiçbir şey yapmadan kazanıyor ya. Oy.
Ne alakası var? Oy benim.
Tam kafa.
Ay çok güzel.
Daredevil.
Düşmanlarımdan biri Rane. Kordi.
Niye lan,
Lafımı kestiği için. Az önce ayar yaparken beni aşağı attı.
Ben.
Aha.
Dostlarım Fulya ile
Sakin,
Geliyorum abi.
Rane.
Sakin sakin sakin. Sakin.
Bakın arkadaşlar bizim takım olmamız lazım.
Kordi, Kordi. Kordi.
Takım mıyız? Takım mıyız? Durun, takım mıyız?
Abi ne yapacağımızı biliyorsun abi.
Yapma. Fulya atarım aşağı.
Dur bir geri çekilin.
Ben bir şey... Aa!
Oğlum koluma ne oldu?
Adamı niye attın aşağıya?
Lan Holmes.
Biraz geri çekilin. Kafamla camı kıracağım.
Fulya bak hala vuruyorsun. Kalbimi kırıyorsun.
Ben- Sana sen değilsin ki.
İn lan aşağı.
Tamam Fulya'yı kurtar. Kurtar Fulya'yı.
Çekil çekil, bende şapka var, çek.
Ha?
Bir şey diyeceğim. Yukarı çıkalım gelin hadi.
Tut beni. Allah.
Oha Fulya ablama bak be.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Spider-Man oyuncakları vardı yirmi beş kuruşa satılan onlar.
Ben de bilmiyorum.
Ya bunda korkak oynamayacaksın ya. Bunda korkak oynadın mı olmaz. Bak böyle.
Tut. Tut.
Seni tutuyor ya.
Şapkamı bırak. Ya.
Abi şapka.
Allah.
Lan.
<laughs> Bak bak.
Oğlum kelim
Abi.
Bak sadakatimi gördün mü?
gözüktü. Kelim.
Sadakatimi gördün mü?
Evet. Bundan sonra kardeşimsin.
Lan! Sen hayırdır lan?
Lan.
Sen niye bizim bölgeye geliyorsun?
Oğlum ben Tuğkan'ı görmüyorum oyunda.
Kordi mevzu var. Karşıya geçip asansör düşürmemiz lazım.
Biz burada elitler olarak izleyelim.
Aa!
Allah.
Aa! <laughs> Tut!
Bırak beni, bırak beni.
Tut! Tut! Tut!
Kaç karşıya geç.
Lan.
Dur.
Önce kim biniyor?
Bir grubuz.
Dur.
Ben biniyorum.
Tam bir...
Ben biniyorum.
Bak işte ya.
Tamam gel birlikte gelelim oğlum, oğlum tamam.
Anlaşamıyoruz ki. Tamam ben şuna biniyorum.
Yok abi.
Aa. Oğlum dursana beni.
Şöyle göt göte ver.
Göt göte ver aynen, garanti olsun.
Kimse.
Pardon.
Hop. Twerk hadi hop.
Ne yapıyorsunuz götünüze?
Ah, ah.
Onu nasıl yapıyorlar?
Mert yapma dostum.
Hadi bebeğim.
Twerk yapmaya çalıştım. Twerk yapmaya çalıştım.
Salla kalçayı.
Tamam bırak.
Onu nasıl yapıyorlar?
Bak bak bak.
Ç-
C T R
Work'e bak.
Nana.
L'li mi yapıyorsun lan?
Nana.
C T R L'ye basıp bak.
Düştü.
Tutun. Allah beni bırak.
Gençler çalıştırıyorum.
Ben tutuyorum.
Hop.
Nasıl çalış? Lan çalışmıyor muydu?
Yavaş lan amına koyayım.
Ölüyoruz.
<laughs> Öyle zaman abi.
Ölüyoruz amına oğlum.
Tamam ölmedik ölmedik. Oğlum twerk çok iyi.
Gel içeri.
Tutun. Aksiyon. <laughs> Bak çok kötü yerde kaldık Holmes.
Şapşalmış ya.
Abi boğazımı sıkıyor.
Bekle sana tutunacağım şimdi bekle. Sağlam dur. Sağlam dur. Tut.
Vay işçi işçi Mert'im benim gel. Gel yoldaş gel.
Bak şimdi hareketi izle.
Kardeş şurada bir hamburger yiyek gel.
Yapma. <laughs> Yapma.
Lanet olsun.
Dur bekle twerk'e devam.
Ucunda kalmıştır böyle.
Tamam bırak abla.
Tamam tamam bırak bırak.
Abi.
Tamam.
Abla görmedin bizi tamam mı?
Tamam.
Ya çok da belli sanki Mert yerimiz ama.
Oh.
Yok da ne bellisi.
Aa şey görünüyor, Mert o görünüyor.
Aa düştük lan. Tamam
Geliyorum Holmes.
Ablam ablam.
tamam tamam tamam.
Geldim yanına.
Tamam tamam hayır Mert görünüyordu arkadan.
Bak ya. Ya sen hayırdır?
Ulan sen bizim ablamıza mı karışıyorsun lan?
Sen hayırdır lan? Süper kahraman işi yap lan.
Lan hayırdır lan?
Destek lazım Holmes. Bunlar saldırıyorlar bana.
Aa, düşerken bayıldım amına koyayım.
Ah.
Ulan ablamıza hayırdır lan?
<laughs> La oğlum. Morunu sikerim senin ha. Siktir lan. Ah.
Lan!
Kordi dur.
Mert'cim gidiyorum ben, kendine iyi bak.
Mert tut.
Sakin. Sakin.
Mert elimi tut.
Sakin.
Mert.
Nedir?
Sakin.
Mert.
Nedir?
Amına koyayım.
Tut elimden. Oh.
Gel buraya.
Öldün mü? Öldün mü? Ya.
Şerefsiz.
Ah Mert. Hayır.
Kardeşim.
Kafamı tut.
Nedir?
Kafamı tut.
Elimi tut.
Elimden tut. Bıyığımı çek. Bıyığımı.
Elimi tut.
Bıyığımı çek.
Çek çek.
Sen tut Mert, sen tut onu.
Ah. Ah.
Bak bilerek tutmuyor, bilerek tutmuyor, bilerek.
Kafam, kafamı tut. Kafamı tut. Kafamı
Hayır vallahi tutamıyorum lan, vallahi tutamıyorum.
Bilerek tutmuyor, bilerek.
Kafamı lan.
Nedir?
Tutun bana.
Dur be durun, çıkacağım çıkacağım.
Dur kulağımı.
Hayır. Beni tut beni tut beni tut beni tut beni tut.
Nasıl bir ara kas onlar amına koyayım.
Bir, birlik, birlikte tutuşun.
Bak ha bunlar hep beyaz kas.
Tut beni lan, tut beni.
Oğlum nereden tuttun lan?
Tutamıyorum yoldaş.
Ne olsun istiyorsun?
Hakkını helal et olur mu?
Getir elini.
Pala reis.
Hayır, birimizin gitmesi lazım ki hakkını helal et.
Getir elini lan. Getir elini.
Aaaa!
<laughs> Bir de kulaç atıyor amına koyayım.
Helal olsun.
Bir kulaç atıyor.
Helal.
<laughs> Oğlum bir de bayılttı yolladı kulaç ata ata ya.
Kamufle olmuş lan bu, kim bu?
Ya kardeşim kamufle oldum, çaktırma.
<laughs> Sneak yüz.
Bak boru gibi belimi büktüm amına koyayım.
Mert burada bir şey görebiliyor musun dostum?
Oğlum twerk'ü öğreteyim mi sana?
Arkadaşlar bir şey bir, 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 bir durun. Nasıl abi?
Git, git o kamufle, kamufle alan, git oraya.
Hadi hep beraber. Herkes duvara.
Tamam, C T R L'ye bas.
Diyorduk ya.
Kim? Pozisyonuna göre. De- Heh.
<laughs> bu, bu biraz saçma oldu.
Şu an sikişiyor.
<laughs>
Ah!
Yemek mi söyledi o? Yo, burada.
Öldüm ya. Düştüğüm yere bak ya.
Görünmedin sen.
Lan dur! Lan! Sargana gel buraya.
Hayır. Hadi Fulya abla alırsın hadi. Hayır abla ya hayır.
<laughs>
Lan! Aşağı tutundu.
Hop.
Aha!
Seni şerefsiz, şerefsiz seni.
Ah. Köşede bekliyormuş şerefsiz. Hadi, hadi Mert aşağı in. Hadi bebeğim.
Hadi Mert ne kadar sertsin.
otuz saniyede de patlatan alır.
Allah!
Devam ediyor.
Şerefsizlik için daha çok erken.
<laughs> Ya salak ya.
Aha!
Ya salak. <laughs> Daredevil bizden. Sen beni az önce ne yapmıştın?
Mert'cim ben şöyle geç. Aa!
Kafa makinesi yapalım. Vur kafayı.
Vuruyorum. Tut beni.
Bir, dur bir dakika.
Fırla.
Şöyle çevireceğim.
Ama dur.
Şöyle geç. Şimdi sen beni tut.
Gel böyle. Tutuyorum. Kaldırdım seni.
Kaldır. Götür beni kafa. Düt dırırı, dı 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 dı. Dırırırı.
<laughs> Aa!
Kordu önce şu TikToker kızı atalım bak. Ortak düşmanımız.
altı saat sonra yanacak mı?
Orada bak yapma. Bak ben
Gel buraya
Buraya.
sana değil, önce
kapitalizmin köpeği seni, gel buraya.
Gel seni popüler kültür köpeğe. İn lan aşağı. A!
Lan şapkam fırladı.
Oğlum laglanı, laglanıyoruz yalnız ha.
Tutacaksın, tutacaksın.
Ki. Hı hı.
Ya iki mouse'la tutup shift'le aya ayağa kaldıracaksın.
Sevdalar boşuna, ey bu sevdalar
Havaya kaldıracaksın işte ayağını.
Tamam deneyeceğim.
boşuna.
<laughs> Gerizekalı kurdu ne yapıyor?
Gerizekalı.
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
Şunu kafama taksanıza ya.
Öyle artık. Öl.
Şapkam uçtu.
Tuttum. Tuttum shift'le.
Şimdi bırak şimdi.
Heh bu kadar.
Aa, ben kendim de atladım ya.
Şap, şapkayı yerden kaldıralım da bir.
Dur zıpla ne mi dedin? Bekle dinleyeceğim. Kafa at. Ahmet'e kafa at. Ahmet'e kafa at. Bak ağzı gözüküyor.
Oh oh.
Aa, aa.
Oh kafam.
<laughs> At. Ha? <laughs> Tamam at onu.
Hayır. Aa.
Isırdı. Parmağını ısırdı kadın.
Adrian.
Değil Mert değil. Tukan değil.
Go. Lan. Aa!
Ay, nasıl düştü?
Ha! Lan bayılmışız ya.
Ya bayıl.
Amına koyayım bu niye şanssızlık bu oyun bu kadar ya?
Girmişti.
Oğlum ama eğiliyoruz, nasıl oluyor?
Nasıl lan?
Ya arkadaşlar.
Gel gel.
Bakın arkadaşlar. Buna bir çözüm mü?
Arkadaşlar bu oyuna ilk girdiğimiz günden beri bunu yapıyorum ben.
Ha, gir şuraya. Tamam.
Bunu çek çek.
Kaldır baba.
Bırak, hayır dur. Önce bırakın şunu kaldıracağız. Siz onu kaldırın, ben diğerini üstten sokayım. Aa, pinglendim.
Hayır.
Fule bir tutunma hiç.
Tamam, tamam hiç hiç kalkma.
Tutunma hiçbir yere.
Amına
Hiç kalkma.
Tamam.
koyayım, bu ne?
Tam tam zırh yaptık tam.
Kendi kendi.
Ha?
Oy çifte zırh.
Oo.
Tamam
E beni de alın.
Yalnız Kordi dışarıda kaldı.
çok güzel. Yok Kordi'yi de koruduk koruduk.
Tamam oldu oldu. Böyle oldu, Kordi arasında kal.
Olmadı, bu düştü ya, dur. Ana keşke bunu daha önceden bileydim.
Beni aldı, beni aldı.
<laughs>
Hayır bırak beni.
<laughs>
Kordi gel buraya Kordi.
Aa,
Sen kendini mi bayılttın lan?
Abi kafam sıkıştı.
Lan lan.
Abi tut.
Orada.
Tutunun,
Demeyecek ya.
Çabuk seri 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 seri.
banklara tutunun.
Ha götür götür götür.
Atlayın üstümüze, atlayın üstümüze, atlayın. Ha? Çek bir kat daha, çek bir kat daha, çek bir kat daha, bir kat daha
Gel baba, gel baba.
Oh.
üstümüze. Aa!
Dur bir dakika şey.
Tukan
Hadi işte.
Dur abi,
abi alacak.
Dur git dalıyorum dalıyorum.
kapat kapat. Kapat lan, gel içeri.
Kontrole bas, kontrole bas.
Ahmet senin kafa böyle bir gel beni çek diyor ama.
Ahmet alacak yok. Ahmet öldüremez burada bizi ha.
Gidip
Öldü mümkün değil. Bir Ahmet'i alırsa alır belki.
devam ediyor. Eyvallah abi.
Bu Spider-Man sahnesi değil mi lan?
Lan! Ne yaptınız?
Bu ne
Bir şey yok bir şey top, topla
Ne yaptınız?
yapıyor?
hemen topla şimdi topla. Topla.
<laughs> Yazıklar olsun.
Evet evet diyor ya.
Hayır!
Abi ölü taklidi yap, ölü taklidi yap. Boynumu sıkıyorsun.
Ya, dur, dur. Hiç kıpırdama kıpırdama.
Oğlum dur.
Kor, ko, Kordi'yi koruyalım.
<laughs> Kordi'ye bak yazık ya.
Koruyalım Kordi'yi.
Ne güzel koruyorsun ya abi.
Dur oğlum oğlum korumaya çalışıyorum lan.
Göklere kaldırdın ya.
O.
Face'le ne yapılıyor?
Space ne diyorlar daha doğrusu.
Lan!
Bak bak bak. Lan Kordi'ye bak Kordi'ye.
Lan!
Lan bırak.
Lan ne güzel yakaladım ya.
Herkes atıyor lan.
Oğlum hakkımdır bu el bak. Herkese attım ya.
Holmes kaybetme.
Sen beni
Kaybetme o çocuğa.
Ama hakkımı dilenecek değilim
Oğlum manyak gibi
Helal olsun.
koçum.
oynadı.
Sadece ölüler görür.